Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abi on iki bin dokuz yüz seksen T L bakiyem var. Geçtim Sweet Bonanza'nın karşısına. Abi alımımı yapmadan önce oynadığım siteden bahsedeyim. Şansımı Betmatik'ten deniyorum. Gayet güvenilir bir site. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim seslerini de açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve şöyle iki bin dört yüzlük alımımla oyunuma dahil oluyorum. Hadi oğlum, güzel güzel ödemelerini yapıyorsun. Kaçıyoruz biz de. Kafadan iki şeker geldi. Artı beş gelir mi? Veya yüksek bir çarpan. Karpuz. Ne çarpan? Ne dediğimiz bir şeyler geldi abi. Abi hedef iki katı her zamanki gibi. Daha fazlası olursa yine bizimdir. Bakalım oyunun gidişatına göre sınırları zorlayıp veya zorlamayacağız. Ama yani patlama yaşatsın artık. Artık şu patlamaları yaşatsın. Erik de geldi abi. Güzel üzüm. Gelsin ama ya üzüm de. Gelsin ya. Erik, üzüm. Güzelsin. Erik, üz-, üzüm gelsin ama lan. Erik geldi, üzüm gelsin ama lan. Abi ilk satın almada hiçbir şey vermedi. Hemen şöyle üç bin iki yüz yapıyorum. Gönderiyorum gelsin. Hani ilk satın almada her zamanki gibi üzdü beni. Hadi bakalım yavrum. Buradan güzel bir ödeme yap bakalım bize. İlk satın almada yapmadım. Burada yap. Bir müdahale ettik abi. Müdahale arkası. beş şeker, şey üç şeker geldi abi. Güzel. Artı beşi kaptık. dört şeker geldi. Çarpan indir oğlum. İndir lan çarpan. Çarpan indirse güzel bir ödeme alırdık abi burada. dört şeker geldi. elli çarpan. Devam et oğlum üzümle. Harikasın. Muz. Vermedi abi. Muzu vermedi. En azından boşa gitmedi elli çarpanımız. İdare eder. Sıkıntı yok. Ver elmaları. Güzelsin, elmamız oturdu abi. Erik. İndir lan yüksek çarpanlarını. sekiz çarpan yetersiz kalır ama oğlum buraya. Hadi bak dört şeker geldi. Şansımız açılıyor abi dört şeker gelince. Ah be, ekranın güzelliğine bak, patlama yaşatmadı. beş kalp. Yine iki şeker. Devam et oğlum erikle. Yapama artık oğlum be bir şeyler. Patlat. Abi yirmi iki çarpan var. Yapsan oğlum işte karpuz, üzüm. yirmi beş var. Kalp gelir mi lan? altı kalpte bıraktı abi. altı kalpte bıraktı. Ufak bir zarar yazdırdı abi bize burada. dört bine yükseliyorum abi. dört bine yükseliyorum. Yapmıyor. Kaç satın almadır hiçbir şey yapmıyor. Ya burada bir güzel ödemesi lazım. Burada bir güzel vermesi lazım ama bak. Bak yine altı kalp. altı da mor. Kalp bulacağız mı lan bugün? Güzel kalp indiriyor. Arka arkaya. Ver erikleri de. Erikler de geldi.
Mor gelir mi? altıda kaldı abi yine. Oğlum yapma artık. Yap şunu yani. Bu hareketlerden vazgeç. Şuna bak abi ya. Üzüm. Muz, elma. Elmalar gelmez abi, yetişmez. Erik de geldi. Güzelsin, devam et. yirmi çarpanımız var, harikasın. Ama biraz daha patlama yaşatman lazımdı. Biraz bir şeyler kaptık abi burada. Zarar karşıladık. Mor iner mi lan? Lan mor insin be oğlum. Mor insin be oğlum. Abi istediğimizi alamıyoruz. Alamazsak üstüne gideriz böyle. dört bin sekiz yüzde devam ediyorum abi. Hadi bak. Güzel kazançlar büyük bahislerle gelir. Mor gelir mi lan? Lan mor gelsin mi? on iki çarpanımız var. Mor da gelsin mi oğlum? Sanki Tetris oynuyoruz. Öyle sıralı inmiş ya. yirmi sekiz çarpan var. Patlama bir komboda bıraktı. Hadi oğlum ama. Mora bak, yedi morda kaldı abi bu sefer. Mordan çekeceğimiz var bugün bizim be. Şuna bak, yedi de elma. Abi tüm kasayı bırakıyorum ya. altı bin. Yapacak hiçbir şey yok. Girdiğimizden beri full zarar yazıyor. Full zarar yazıyor. Burada olsun artık bir şeyler. Burada olsun artık bir şeyler. Mor da gelsin lan. Moru bulalım artık burada. İndir ama artık şu moru be. altı yediden başka bir şey yapmıyorsun morda ya. Uf, çok güzel oturdu abi karpuzlar. Mor geldi. Harikasın. Çarpanımız da güzel. Mavi de geldi. Muz. Muz da oturdu. Erik gelir. Erik, muz, üzüm çok güzel oturdu lan. De, harikasın lan sen. Lan sen bir tanesin lan. Lan aynısından bir tane daha istiyoruz. Aynısından bir tane daha yap. Bizim olsun, vurup kaçalım abi. Aynısından bir tane daha ya. yedide kaldı abi yeşil. Bak mor bulunca işte güzel şeyler oluyor. Bak burada da altıda kaldı mor işte. Aynısından bir tane daha bak, çok güzel oturdu abi tekrar karpuz. Devam et, artı beş de olur, çok güzel, artı beşimiz geldi. Çarpan indir oğlum bir tane daha. Çarpan indirsene be oğlum. yüz seksen dokuz katına çarpan indir be. Güzel bir koyduk zaten burada. Bir de çarpanımız olsaydı orada daha güzel olurdu. Hadi bak şu artı beşin şerefine. Kazandıran bir artı beş olsun. Tekrardan vuralım. Lan patlatam oğlum be artık. elli çarpan geldi, patlama yaşat lan. yirmi de buradan gitti. Son spin. Gelir mi lan son dakika gelen artı beş? Gelmedi abi. Gelmedi. Son dakika gelen artı beş olmadı bu sefer. Tekrar dört bin sekize düşüyorum abi. Hadi oğlum Bonanza. Burada güzel bir şeyler daha yaşat bize. Burada güzel bir şeyler daha yaşat.
Hadi lan. Sınırda bırakma lan. Karpuz. Lan gelsin oğlum be. Abi bomboş geçiyorsun. Yapma ya şunu. Elma da geliyor. Elma gelsin mavi arkası. Elma gelsin be oğlum. Lan nerede lan bu yüz çarpan? yüz çarpanı göremedik bugün. Güzel bir yere insin be yüz çarpan. Abi. sekiz bin diyorum. Gönderiyorum gelsin. Buraya bir yüz çarpan güzel kombolu bir yere. Güzel kombolu bir yere insin abi. Hadi oğlum. Hadi güzelim, hadi bir tanem yap. Erik. Lan oğlum yap artık be. Üzüm erik. Üzüm geliyor şimdi abi, harikasın. Karpuz. Olur burası yüz çarpan işte. Buraya yüz çarpan olur veya yüksek bir çarpan. Altı kalp be. Altı kalp be. Devam et. Devam et. Abi şöyle yapma bak. Şöyle yapma. Maviler oturdu güzel. Muz, üzüm. Üzüm de geldi abi. Karpuz, erik. Lan gelsin ikisinden biri. İki şeker gelince combo kesiliyor ama ya. Yarısını çıkardık bahisin. Devam et. Son spin oğlum. Maviler oturdu. Üzüm, muz. Güzelsin. Ekranın yarısı gitti. Devam et lan. Uf, yüz çarpan indi. Harikasın lan sen. Çok güzelsin lan sen. Koyduk be abi. Burada koyduk be. Bu işte ya. Yapacaktık zaten abi. Oldu be. Çok güzel oldu bu. Abi ben oyunumu burada sonlandırıyorum. Tekrardan söylüyorum. Oynadığım site Betmatik. Gayet güvenilir bir site. Yorumlar kısmına bırakıyorum. Gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim seslerini de açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.